Buyur. Alo? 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 He? Alo? He? Alo kime neredesin? Ben ne zamandır senin peşindeyim sen bunun farkında değilsin de Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu Bilmiyorum ama yani. ki Bir şeylere karşılık vermek istemiyorsun Tanıyorsun değil Biliyorsun Kime sen ben sana aşığım ya. He? Çok seviyorum seni. Ne olur bir kere görüşelim seninle. Nerede görüşelim ki? Ne zaman nerede istersen görüşelim. Başım olur mu? He? Nerede mi? Nerede istersen ben, benim hiç fark etmez. Ben alan yazayım ben kendim Aşkım, nasıl görüşeceğiz? Bir tane. Ya, alo. Çok şaşıracaktım zaten kim olduğumu da. He. Alo. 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 Biliyorum ben dinliyorum. Ha? Adım, seni dinliyorum. He? Tanımadın mı? Ben seni görüşmek için <laughs> anayarda yani görüşelim. Tamamdır senin peşindeyim sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğunu. Bilmiyorum bana yani, yani bir şeylere karşılık vermek istemiyorsun. Valla Vallahi bilmiyorum. Mısın? Biliyorsun. Bilmiyorum. Aşkım. Sen de. Ben de sana bilmiyorum açıyorum. Seni. Doğru bir kere görüşelim seninle. Görüşelim. Ne zaman nerede istersen görüşelim. Başım olur mu? O, olur. Nerede mi? Nerede? nerede? benim için hiç fark etmem. He? Alo. Çıklarım. Ha. Yani, Çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da. He. Seni çok seviyorum. Ben, ben de seni seviyorum aşkım. Alo. Alo. Evet. Aşkım ne yapıyorsun? Ben seninle ne konuşuyorum. He? Ben ne zamandır senin peşindeyim sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu. Bilmiyorum ki. İstemiyorsun yani. Bir şeyleri e, karşılık vermek istemiyorsun. Ben seni şey istiyorsam. Biliyorsun. Biliyorum. Bilmiyorum. Ama artık. Evet. Ben sana aşığım ya. Ben de, de sana aşığım. Ben sana açıyorum. Bir kere görüşelim seninle. Görüşelim. Ne zaman nerede istersen görüşelim. Tamam. Görüşüm mu? Ha? Neredeyse, Hı? Nerede? Hı? Nerede? Benim için hiç fark etmez. Ba Baryam, Ben... Baya ben Ahanya'da çalışıyorum. Bir tane. Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da. Beklerim. Seni çok seviyorum. Unutma. Tamam. Alo. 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 Evet, ben dinliyorum bana. Nasıl? Tanımadın mı beni? Tanıyamadım yani bak, ben. kusura bakmayın ama. Ben şu senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu. Bilmiyorum ki. İstemiyorsun yani. Bir şey böyle karşılık var. Ben, ben yalnızım ben. Yalnız kişi... bir şey Biliyorsun. Beni, ya, ben yalnızım ya. Zaten... Evet. Ben sana aşığım ya. Ben de sana ne aşığım. Tamam seni. Ne olur bir kere görüşelim seninle. Görüşelim. Ne zaman nerede istersen görüşelim. Tamam. Akşam olur mu? Olur. Nerede mi? Ne? Nerede? nerede? İstersen benim için hiç fark etmez. Beklerim seni güzelim. Aşkım. Bir Aşkım bir tane. Beni görecek mi zaten kim olduğunu da. Kim? Seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Alo. 哎呦！哎。